Evet sevgili hanımlar, özellikle sizlere sesleniyorum. Çocuk sahibi olmak istiyorsunuz ama yumurtalar bir baktınız bitmiş bitmek üzere. Ne yapacaksınız? Tüp bebek tedavisinin aşamalarında yumurtaya hangi görevler düşüyor, onları konuşacağız. Kadın hastalıkları doğum ve tüp bebek uzmanı doktorumuz Aret Kamar bizlerle. Efendim arayın sorun diyoruz. Sormayan bilemez, öğrenemez. Madem ki öyle sıfır beş otuz sıfır kırk yetmiş sıfır beş ve sıfır altıyı tuşlamaya başlayın ve bize günaydın deyin. Hocam günaydın.
Günaydın.
Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk, iyiyim. Siz nasılsınız?
Ben deyim, çok teşekkür ediyorum. Şimdi son günlerde şunu çok duyduk. Hatta sizin hani merkezinize de arada ziyarete geliyorum. Ee, orada da hastaları görüyorum. Çok genç hanımlar ama yumurtaları tükenmiş.
Neredeyse başvuranların yarısı.
Neden? Ne oluyor yumurtalarımıza bizim?
Belki de insanlar birazcık daha fazla böyle konundan haberdar oluyorlar. Belki de insanlar biraz daha önce durumlarından haberdar oluyorlar. Çünkü artık yapılan testler var. Eskiden bir F S H testi denilen bir test vardı. İşte hipofizden salgılanan, beyinden salgılanan bir hormon yumurtalığın nasıl olduğunu aşağı yukarı bize gösterirdi ama o o kadar hassas bir hormon değildi. O yani artık yumurtalık hiç çalışmamaya başladığı zaman biz F S H ölçtüğümüzde ancak F S H yüksek görüp aa bir şey mi oluyor acaba derdik. Şimdi A M H denilen bakılan bir hormon var. Herkes de bunun bilincinde. Gidiyorlar A M H'larına baktırıyorlar. Bir de A M H bir ve altında filan çıktı mı eyvahlar olsun menopoza giriyoruz diye kliniklere geliyorlar. Hı. İşte bir kısmı yumurta dondurmak için, bir kısmı işte tüp bebek tedavisi için. Yani birazcık daha farkındalık arttı diyelim. Aslında tabii ki bu bir klinik varyasyon. Yani birçok kadının yumurtası az da olabilir, çok da olabilir. Erkekte de bunun karşılığı spermi az olanlar var, çok olanlar var. Önemli olan kadının eğer yumurtalığı çalışıyorsa, yani bir kadın e, düzgün adet görmesi demek, yumurtalığı çalışıyor demek.
Nereden anlayacağız?
Eğer kadın düzgün adet görüyorsa her ay bir tane yumurta atıyor demektir. Yumurtası çok olan da bir tane yumurta atıyor, yumurtası az olan da bir tane yumurta atıyor. Yani yumurtası azalmış kadının evde hamile kalamayacağından bahsetmek mümkün değil. Ama biz tabii ki yumurtası azalmış kadının acaba iki üç sene sonra bunu da mı bulamayız diye bir an önce tedavi olmasını ve tedaviyle çocuk sahibi olmasını istiyoruz.
Şimdi şunu soracağım. Bunlar çok suistimale de açık konular hocam. Ben bazı televizyon programlarında görüyorum. Bilmem ne suyunu kaynat, bilmem neyi rendele, hokus pokus, <laughs> ben öyle diyorum onlara. Yumurta rezervin artar. Atıyorum soğan suyu falan.
İncir.
Ha, şimdi hanımlar da bunlara rağbet ediyorlar. Böyle bir şey var mı? Yani benim yumurta foliküllerim azaldı ve ben bunları yaparsam bir anda böyle yumurta enflasyonu olma şansı var mı?
Yok.
Değil mi?
Net olarak yok. <laughs> Ya şimdi ne oluyor? E, yumurtalık ve beynin çalışma sistemi ne?
Hı.
Beyin bir uyarı veriyor. Uyarı vermesinin sebebi de kanda östrojen seviyesinin düşük olması. Östrojen seviyesi neden düşer? Yumurta yoksa düşer. Çünkü yumurtalar östrojen salgılıyorlar. Şimdi demek ki beyindeki o F S H hormonunun artışını sağlayan kanda östrojen hormonunun düşük olması ya da yumurtanın o anda o anda ama olmaması. E siz şimdi bu saydığınız şeyler bitkisel östrojen içeriyorlar.
Tamam.
Şimdi siz F S H'sı yükselmiş, yani yumurtası olmayan ya da yumurtası az olan ya da yumurtalığı düzgün çalışmayan bir kadına dışarıdan östrojen verdiğiniz zaman soğan olabilir, incir olabilir, işte civan perçemi olabilir, bir sürü bitki var böyle.
Tamam.
E, verdiğiniz zaman kana östrojen girdiğinde beyin diyor ki aa diyor kanda östrojen var. O zaman F S H hormonu biraz seviye olarak düşüyor. Ama bu yumurtalığa yumurta yüklendi anlamında değil. Yumurtalıktaki yumurtalarla biz doğuştan doğuyoruz. Hı hı. Dışarıdan östrojen aldığı için sadece hormon seviyeleri değişiyor ve kadın da kendini aa işte F S H'm yüksekti, düştü, ben iyileşiyorum zannediyor. Ama bu doğru değil tabii, kesinlikle yanlış.
Peki ben şimdi diyorsunuz ki bir kadın düzenli adet görüyorsa işte yirmi yedi gün, yirmi sekiz gün neyse o fasılalar belli.
Evet.
Ee, adet görüyorsa e, zaten yumurtalığı çalışıyor demektir. Ama folikül sayısı hakkında bir bilgi sahibi olmamız mümkün değil.
Çalışıyordur tabii. Mümkün değil kesinlikle.
Peki ben ille de bunun altın standartı, yani ne zaman menopoza gireceğimi öğrenmek için hangi test bugün günümüzde güvenilir şekilde yapılıyor?
Şimdi yumurta rezervinin azalmış olduğunu gösteren test A M H testi.
Hı.
A M H yumurtalığın yumurta havuzunu gösterir. Ama A M H testine bakarak kimsenin ne zaman menopoza gireceğini söylemek mümkün değil. Yani bugün için güncel testler içerisinde siz gidip de hiçbir kadına aman sen menopoza giriyorsun, acilen tüp bebek yaptırman lazım filan denemez.
Denemez mi?
Böyle bir şey yok, var.
Diyenler var ama.
Var. Bunu kullananlar var ama denemez. Sadece şu denebilir. Bakın sizin yumurta rezerviniz azalmış. Yumurtanızın ne zaman sıfır olacağını bilemeyiz.
Hı.
Ama yumurtanız azsa, azsa bir an önce eğer evliyseniz çocuk sahibi olun.
Hı. Hı.
Eğer evli değilseniz o zaman yumurta dondurun.
Ne yapacağız? Virgül koyalım. Bekarsınız. Gittiniz Aret Hocam dedi ki A M H testi yapıldı. Ya yumurta rezerviniz azalıyor ve size çocuk istiyorsunuz. Ne yapacağız? Anlatacak ama Denizli'den hanımefendiciğim günaydın.
Günaydın.
Efendim buyurunuz, sorunuzu alalım.
Ee, ben hocama e, tüp bebek hakkında soru sormak istiyordum.
Buyurun.
Ben e, dört kez denemem oldu.
Hı.
E, bu beşinci e, geçen hafta otuz dört elli çıktı şeyim, e, H C G'm.
Hı.
Şimdi de düştü biraz, yirmi dört otuz sekiz, yirmi beş otuz sekiz oldu. Ne yapmamız gerekiyor? Bitmiş midir bu tüp bebek tedavisi?
Evet.
Evet.
Tutunma konusu.
Bu tür, bu tür gebeliklere kimyasal gebelik deniyor.
Kameraya bakıp söylerseniz hanımefendi de.
Ee, kimyasal, kimyasal gebelik e, gebeliktir ama gebeliğin erken döneminde bebek daha gelişirken rahme yerleşme esnasında gelişimi durmuş demektir. Şimdi bir hafta evvel otuz kusur, bir hafta sonra yirmi kusursa bu gebelik sağlıklı gelişmeyecek demektir. Neden gebeliğin gelişmediği ile ilgili bir araştırma yapılması lazım. Rahim filminiz eski ise rahim filminizin gözden geçirilmesi lazım. Eğer karı koca genetik testleriniz yoksa genetik testlerinizin mutlaka yapılması lazım. Ee, ve başka bir problem varsa hormonlarınızda, şekerinizde, tiroidinizde bunların da irdelenmesi lazım. Neticede bu gebelik kaybı olarak ele alınmalı. Ama tabii bunu görüp de moral bozmamak lazım.
Evet.
Neticede halen gebe kalabilen bir kadınsınız.
Evet.
Kimyasal da gebelik. Uğraşmaya devam etmeniz lazım.
Hanımefendiciğim duydunuz hocamı. Ümidinizi kesmeyin, uğraşmaya devam edin diyor.
Evet.
İnşallah nasip olur diyorum ben de. Hoşça kalın.
Teşekkürler.
Sağ olun efendim. Peki şimdi az önce dediğim gibi yumurta rezervimi o an çocuk yapamayacağım için öğrendim ve dondurmak istiyorum.
Evet.
Nasıl yapacağız hocam bunu?
Şimdi A M H ikinin altında olduğu zaman, yani yumurtanın rezervinin azaldığı tespit edildiği zaman devlet hastanesinden bir rapor çıkartılıyor A M H ölçümleriyle beraber.
Hı.
Yumurta rezerviniz düşmüş olduğu heyet raporuyla belirlendikten sonra şahıs o raporu alıp sigortayla anlaşmalı tüp bebek merkezlerine gidip yumurta dondurma işlemlerine başlayabiliyor.
Tamam. Yani e, bu rapor elimizdeyse başka bir kriter aranmıyor. Zor bir işlem mi hocam o yumurtaların dondurulması?
Başka bir kriter aranmıyor. Değil. Şimdi ne yapıyoruz? Kadının yumurta durumuna göre, yumurta rezervi az olan hastalarda genellikle çok böyle agresif bildiğimiz e, iğne tedavileri, işte bir sürü yumurta toplayalım yapmıyoruz. Hı. Çünkü bir sürü iğne versek de yumurtalık bize bir sürü yumurta vermiyor neticede. Hı. Genellikle daha basit tedaviler, hap ve iğne ya da tamamen hapla yapılan tedavilerle Hı. artık yumurtalığın rezervine göre, ki biz onu ultrasonla baktığımızda anlayabiliyoruz ancak A M H'nın değeri ne olursa olsun ultrasonla baktığımızda biz bir yumurtalığın aşağı yukarı ayda kaç yumurta üretebileceğini görüyoruz ve ona göre bir tedavi seçiyoruz. İşte iki yumurtaysa iki yumurta, iki yumurta, altı yedi yumurta verebiliyorsa altı yedi yumurta, altı yedi yumurta, bir on beş yirmi yumurtayı kenara ayırıp Donduruyoruz. Ondan sonra tabii ki illa o yumurtalar kullanacak gibi düşünmemek lazım. O bizim yedeğe ayırdığımız bir yumurta havuzu.
Garantiye alıyorum.
Ama e, kadın evli değilse bir sene sonra, iki sene sonra evlenebilir. Halen yumurtası varsa ve düzgün adet görüyorsa, A M H'sı düşük olduğu halde düzgün adet görüyorsa, eğer eşinin spermi de normalse ilişkiyle dahi gebe kalabilir.
Hmm.
Biz dediğim gibi her zaman rezerv düşük olduğunda ya tamamen biterse mantığıyla çok panik yapmadan, çok stres yapmadan, insanların canını çok sıkmadan mümkün olduğu kadar yumurtayı kenara ayırıp saklamayı tercih ediyoruz. O kadar.
Peki şunu da merak ediyorum. Mesela hanım kırklı yaşlarda yumurta rezervi azalıyor diye A M H testini yaptırdı, ikinin altında çıktı.
Evet.
Siz yumurtalarından topladınız, kenara koydunuz. Mesela çok mu acaba uçuk bir şey söyleyeceğim ama elli yaşındayken çocuk istedi. Yumurtaları kırk yaşında oluyor bu durumda.
Tabii. O zaman kırk yaşındaki bir bayanın o anda hamile kalmak için uğraşması kadar şansı oluyor. Şimdi elli yaşında bir bayanın yumurtası varsa bile, yani halen adet görüyorsa bile elli yaşındaki yumurtasıyla hamile kalma şansı ve sağlıklı bebek doğurma şansı maalesef yok denecek kadar azdır.
Hı. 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 Yok. Aynen.
Yok denecek kadar azdır. Ama kırk yaşında yüzde otuz civarında deneme başına bir şans vardır. Şimdi bir kadının yumurtasını kırk yaşında dondurduysanız Hı. ve o yumurtayla tüp bebek yapıyorsanız, Hı. kadın elli yaşında olsa bile kırk yaşındaki bir kadının şansıyla tüp bebek yaptırıyor olur.
Yani böyle bir şansımız var. Rahim yaşlanmıyor, yumurta yaşlanıyor.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Dondurduğumuz günkü tazeliğinde oluyor ve bu şekilde yapabiliyoruz.
Evet, kesinlikle öyle.
Efendim İstanbul'dan bir hanımefendiciğim hattımızda imiş. Günaydın.
Günaydın.
Buyurun sorunuzu alalım efendim.
Ee, hayırlı sabahlar. Ben bir yakınım için e, e, hocamdan e, bir şey rica edeceğim.
Hı.
Sorum vardı.
Buyurun.
Hı, buyurun.
E, şimdi e, yumurtalıkları normal bayanın.
Tamam.
E, yalnız e, hormon yüksek, tiroidi yüksek yani. Tiroidi sekiz civarında.
Hı.
E, önce hormon tedavisi görmesi isteniyor.
Tamam.
E, erkeğin de e, spermi tahlil sonuçlarına göre yok.
Hı. Hiç mi yok?
Hiç yok.
Peki. Bakalım soralım. Ee, süremiz bitiyor. Çok az vakit kaldı. Hocam cevap versin.
Lütfen, lütfen tedavi sürecini öğrenmek istiyorum.
Hoşçakalın. Peki hoşçakalın. Nasıl tedavi olacaklar?
Şimdi tiroid problem değil. Tiroid vücudun çalışmasını ve gebeliğin gidişini etkileyebildiği için ilk önce tiroidin e, ilaçlarla takviye edilmesi lazım. Tiroid hormonu yüksek demek tiroid iyi çalışmıyor demek. Tiroidin ürettiği hormonları kadına dışarıdan takviye ederseniz o sekiz olan e, sonuç dört buçuğun altına, hatta tercihen iki buçuklara düştüğünde biz tedaviye başlayabilir hale geliyoruz. Hı.
Erkekte sperm olmadığı zaman, dışarıya çıkan sperm olmadığı zaman bizim rutinde yaptığımız erkekte hormon testleridir.
Tamam.
Beyinden salgılanan hormonlara bakarız. Acaba biz bu spermi yükseltebilir miyiz? Biz bu yumurtalığı çalıştırabilir miyiz diye. E, genelde hormon testleri yüksek çıkar. Çünkü genelde dışarıya spermi çıkmayanların iki sebebi vardır. Ya testis yeteri kadar üretim yapmıyordur, az üretim yapıyordur.
Hı.
Ya da testiste üretilen spermi dışarıya getiren kanallarda bir tıkanıklık vardır.
Tamam.
Bu ikisinden birisidir. Bir genetik test yapıyoruz. Hani herkes normalken bu beyefendi niye böyle diye genlerine bakıyoruz ki varsa bir problem o da çocuğa aktarılmasın.
Hı.
Sonra bir ürolojik muayene yaptırıyoruz. Ürolog değerlendiriyor ve bu sperm arama işinin nasıl yapılacağına karar veriliyor. Ve şunu söyleyeyim, dışarıda spermi olmayan erkeklerin bu TESA ameliyatı ve TESA ameliyatıyla, yani yumurtalıktan aspire ederek ya da açıp yumurtalığın içinden arayarak neredeyse yüzde yetmişe yakınında sperm bulunabiliyor.
Hı. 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 Yani umutlarını kaybetmesinler çünkü azospermi vakası çok var hocam Türkiye'de.
Kesinlikle. Kesinlikle. yüzde yetmişe yakında sperm bulunabiliyor. Azospermiler erkek kısırlığı içerisinde yüzde ondur. Onun da yüzde yetmişinde sperm bulunabildiğini düşünürsek erkek problemi olanların sadece yüzde üçüne yardım edemiyoruz şu anda demektir.
Peki hocam, tüp bebek tedavisinde şimdi halk hani hakikaten üreme sağlığı sorunu Türkiye'de de oldukça ileri safhada. Yenilik diyebileceğiniz şu son bir yılda halka sunulan bir imkan var mı?
Şimdi laboratuvar imkanları gelişiyor.
Hı.
E, yumurta dondurmak bundan on sene evvel hayal gibiydi.
Hı.
Şimdi yumurtaları dondurup yüzde doksana yakınını aynı şekilde geri çözebiliyoruz. Bu bir avantaj.
Hı.
Laboratuvar teknolojisi ilerledi. Artık neredeyse üçüncü gün transferi çok az embriyolu olanlar dışında hiç yapılmıyor. Hep beşinci güne gidiliyor.
Hı.
Beşinci gün embriyonun rahme konulduğunda tutunma şansı çok daha fazla.
Hı.
Dondurma imkanları çok gelişti.
Hı.
Ee, eskiden dört embriyo dondurduğumuz zaman bunu bir iki ikisi sağlam çıkarken şimdi yüzde doksan dokuzu sağlam çıkıyor. Dolayısıyla laboratuvar teknikleri bize bir yumurtayla bir spermle insanları hamile bırakıp doğurtmayı öğretti. Bu yüzden yumurtası ve spermi az olanlar e, biraz uğraşacaklar, çocuk sahibi olacaklar.
Peki şunu da soralım bu durumda. Şimdi e, kişiye özel bir tedaviden bahsediliyor. Yani A kişisine Ayşe Hanım'ın tedavisiyle Fatma Hanım'ın tedavisi her zaman aynı olmuyor.
Hiçbir zaman aynı olmuyor.
Değil mi?
Hiçbir zaman aynı.
Parmak izi gibi.
Şimdi yumurtası çok olana iğneleri veriyoruz. Bol bol yumurtamız çıksın, bol bol bebeğimiz olsun, fazlasını donduralım diye. Yumurtası çok olanları hemen hemen taze hiç transfer etmiyoruz. Hepsini donduruyoruz, donmuş veriyoruz, şansı artıralım diye.
Hı hı.
Yumurtası az olanlarda hiç iğne kullanmıyoruz. Bir tane iki tane yumurtayı hapla büyütüyoruz.
Erkekte problem varsa yumurtayı çok tutmaya çalışıyoruz. Erkeğin spermi iyi ise normal bir yumurta sayısı elde ediyoruz. Yani her bir çiftin sebebine göre bir tedavi yapıyoruz. Bir genetik ayrıştırma yapılacaksa, mesela bazıları tüp bebeğe sadece çocuk sahibi olmak için değil, hasta bir çocuğa kemik iliği nakli için yaptırıyorlar.
Tabii bu aileler de var.
E, talasemili olup H L A'sı uygun bebek yapmak için tüp bebek yaptıranlar var. Onlar da bilerek yumurta sayısını fazla tutup çok bebek yapalım, hem talasemi olmayan hem H L A'sı uygun bebek bulalım diye uğraşıyoruz. Yani her bir çiftin derdine göre aslında yapılan tedavi tamamen farklıdır.
Derman arıyorsunuz.
Tek bir ortak ismi var, tüp bebek, ama herkesin tedavisi farklı.
Aret Kamar, çok teşekkür ediyoruz hocam.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun, var olun katıldığınız için bugün de.
Sağ olun.